Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün inşallah 3. üniteye başlıyoruz. Kitabımızın 80. sayfasındayız. Hemen bir hatırlatmada bulunup dersimize geçelim. 8. sınıfa ait diğer ders videolarını izlemek için kanalın ana sayfasına geldiğinizde hemen üst kısımda ana sayfa, videolar ve hemen yanında oynatma listeleri var. Oynatma listelerine tıkladığımızda oradan 8. sınıf Arapça derslerini buluyoruz. İstediğimiz dersi oradan izleme imkanımız var. Evet. Kıyemi, değerlerim demek. Kıymetün kelimesinin çoğuludur. Kıyem. Evet, şu sondaki y benim anlamı katıyor. Değerlerim. Evet. Et-dersül evvelü birinci ders. Es-sadakatü arkadaşlık. Et-dersü thani ikinci derste et-teavünü. Evet, yardımlaşma konusunu işleyeceğiz. Et-dersü thalitü üçüncü derste ise el-a'yadü bayramlar konusunu işleyeceğiz. Evet. Türk Kızılayı tarafından yapılan yardım kolisini görüyorsunuz. Müsaadet insaniye. İnsani yardımlar. Mukaddemetün sunulan minel hilalil ahmeri Türkiye. Evet, Türk Kızılayı tarafından sunulan insani yardımlar. Ed-dersül evvelü birinci ders es-sadakatü arkadaşlık, dostluk. İstemi' ilel ibaratil atiye. Aşağıdaki ibareleri dinle ve e'ideha onları tekrar et. Thummektubha sonra onları yaz. Fi defterik defterine. Evet, bakalım kavramlara. Es-sadiku arkadaş demek. Es-sadakatü arkadaşlık. El-ihsasü duygu demek. Bernamecü's sadakati arkadaşlık programı. Bernameç program demek. El-meveddetü sevgi. Es-sadikul esilü ise gerçek arkadaş anlamına geliyor. Evet. İstemi' ilel cümelil atiye. Aşağıdaki cümleleri dinle ve e'ideha onları tekrar et. Thummektubha onları yaz. Fi defterik defterine. Es-sadiku arkadaş vatanın bir vatandır. Nasıl bir vatandır? Segirun. Küçük bir vatandır. Tekrar yine aynı kelime gelmiş bakın. Es-sadiku arkadaş nimetün bir nimettir. Nasıl bir nimettir? Azimetün büyük bir nimettir. Es-sadikul esilü gerçek arkadaş la yu'zi eza vermez, eziyet etmez yani zarar vermez. Kime? Sadikahu arkadaşına. Gerçek arkadaş arkadaşına zarar vermez. Es-sadakatü arkadaşlık aklun vahidun tek akıldır. Fi cesedeyni iki bedende.
İki vücutta tek akıldır arkadaşlık. Tücedü bulunur. El meveddetü sevgi. Hemen altına yazdım. Sevgi bulunur. Vel mehabbetü muhabbet bulunur. Muhabbet vardır. Nerede? Fis sadakatil esileti. Gerçek arkadaşlıkta, gerçek dostlukta sevgi ve muhabbet vardır. Evet, aşağıda da fotoğrafları görüyorsunuz. İstemi' ilel hivaril ati. Aşağıdaki diyaloğu dinle ve kra'hu onu oku. Thümme ktübhu onu yaz fi defterik defterine. El müzi'u. Evet, burada sunucu demek. Gördüğünüz gibi radyo stüdyosunda gerçekleşen bir diyalog. Sunucu ile Ayşe arasında geçen konuşma. Sunucu demiş ki ehlen ve sehlen. Hoş geldiniz. Müstemi'ine dinleyicilerimiz demek. Dinleyicilerimiz. Nasıl dinleyicilerimiz? El kiram. Kıymetli. Evet, kıymetli dinleyicilerimiz hoş geldiniz. Sabahul hayır, hayırlı sabahlar, günaydın minel Ürdün. Ürdün'den günaydın. El yevm bugün mevdu'una. Evet, mevdu, mevzu yani konumuz. Bugün konumuz es-sadakatü, arkadaşlık. Hel yahtacu ihtiyaç duyar mı? Küllün nas. Tüm insanlar ihtiyaç duyar mı? Neye? İle sadakati, arkadaşlığa. Keyfe nekûnü, nasıl oluruz? Estikaün, nasıl arkadaş oluruz, arkadaşlar oluruz? Nuhibbu seven, ba'dana el ba'd, birbirimizi seven arkadaşlar nasıl oluruz? Evet, sorular bunlarmış yani bu konular üzerine konuşulacak. Dayfune konuğumuz, misafirimiz, el yevm bugün Ayşe. Evet, konuğumuz bugün Ayşe. Hiye talibetün, o bir öğrenci. Nerede? Fi camiati Zerka. Zerka Üniversitesi'nde. Zerka Üniversitesi nerede? Ürdün'de bulunan bir üniversite. Ehlen ve sehlen, hoş geldin ya Ayşe. Ehlen bikum, hoş bulduk. Sunucu demiş ki, ma ecmele, ne güzel, en eraki, seni görmek, beynene, aramızda, ya Ayşe. Ayşe, seni aramızda görmek ne güzel. Mâzâ setekûlîne, ne söyleyeceksin? Anis sadakati, arkadaşlık hakkında ne söylersin? Tefaddali, evet tefaddali buyur demek. Min fadlik, lütfen. Lütfen buyur. Yani söz sende. Ayşe demiş ki ene eydan, ben de fi nefsil ihsas. Aynı duygular içerisindeyim. Yani ne demek istiyor? Hemen şu üstte bakın sunucu ne demişti? Seni aramızda görmek ne güzel demişti.
Ayşe de yani ben de burada bulunduğum için memnuniyet duyuyorum anlamında aynı duygular içerisindeyim demiş. Ve saidetün cidden çok mutluyum. İnne sadakate arkadaşlık mevdu'un bir konudur. Mühimmün evet önemli bir konudur cidden çok. Arkadaşlık çok önemli bir konudur. Li'enneha çünkü o takatün evet takatün enerji, güç, kuvvet anlamında bir kelime. Çünkü o bir güçtür. Nasıl bir güçtür? La yumkinu mümkün olmayan lil insani insanın el ayşe evet yaşaması mümkün olmayan biduniha o olmadan yani insanın o olmadan yaşaması mümkün olmayan bir güçtür arkadaşlık. Ve lihâze sebebi bu sebeple küllüne hepimiz nehtacu ihtiyaç duyarız. Neye? İle sadakati arkadaşlığa. Yani evet bu kelimeyi aynen Türkçe'de de kullanıyoruz. Yani inne sadakate arkadaşlık hiye ke aklin vahidin bir akıl gibidir. Fi cesedeyni iki bedende, iki vücutta bir akıl gibidir. Ba'del i'lanati reklamlardan sonra seyestemirru devam edecek el bernameç program. Evet reklam arası vermişler. İstemi' ilel es'ile soruları dinle. Thümme ecib anha sonra onlara cevap ver. Hasebel hivar diyaloğa göre. Eyne yeduru nerede geçmektedir hâzel hivar? Bu diyalog nerede geçiyor? Evet cevabı da şöyle diyeceğiz. Yeduru geçiyor. Önce yüklem. Daha sonra öznemiz. Hâzel hivar. Bu diyalog geçiyor. Daha sonra nerede? Fil izaati. Radyoda. Er-radyo. Evet bu şekilde de yazılıyor. Veya şöyle de diyebilirsiniz. El mizya. Fil mizya yani. Ne demek mizya? O da stüdyo anlamında. Yayın stüdyosu. Evet. Mete yebde'ü. Ne zaman başlar? Hâzel bernâmecu. Bu program ne zaman başlıyor? Şöyle diyeceğiz. Yebde'ü başlıyor. Önce yüklem. Ondan sonra öznemiz. Hâzel bernâmecu. Daha sonra da sabahan nesneyi yazdık. Evet. Program sabah başlıyor. Nereden anladık? Çünkü sabahul hayır demiştim minel Ürdün. Beyne men kimler arasında yeduru geçiyor hâzel hivar bu diyalog. Ne diyeceğiz? Yeduru geçiyor. Önce yüklem. Ondan sonra hâzel hivar bu diyalog özne. Daha sonra da beynel müzi'i ve Ayşe. Evet, sunucuyla Ayşe arasında geçmektedir. Ma mevdu'u. Evet, konusu nedir? El bernameç. Programın konusu nedir? Mevdu'uhu. Evet, onun konusu es-sadakatü. Arkadaşlıktır.
Devam edelim. İstemi' ilel hivarilati. Aşağıdaki diyaloğu dinle ve e'iduhu, onu tekrar et. Sümmektubuhu fi defterik. Sonra da onu defterine yaz. Evet. Bernamecü's sadaka. Arkadaşlık programı fil izaati radyoda. El cüz'ü sani. El cüz'ü thani. İkinci bölüm. Evet. Reklamlar bitmiş. İkinci bölüm. El müzi'u. Sunucu demiş ki men kimdir? Huve es-sadikul asilu. Gerçek arkadaş kimdir? Ve ma ra'yuki. Görüşün nedir? Fi hâzel mevdu'i. Bu konuda. Bu konudaki görüşün nedir? Yani gerçek arkadaş kime denir? Tefattali. Evet, tefattali buyur demek. Ayşe demiş ki es-sadikul asilu. Gerçek arkadaş nimetun azimetun. Büyük bir nimettir. Nasıl bir nimettir? Len yeş'ura biha. Hissedemeyeceği. İlla ancak şu kimselerin hissedebileceği. Men yemlikühâ. Sahip olanların. Yani sahip olanlardan başkasının hissedemeyeceği, bilemeyeceği büyük bir nimettir. Gerçek arkadaş. Yani inne sadika arkadaş vatanun sagirun. Küçük bir vatandır. Evet, sonucu da demiş ki beğenmiş bu sözleri. Ya leha min kelimatin cemile. Bunlar ne güzel sözler. Şükran cezilen. Evet, çok teşekkürler. Li vücudik. Bulunduğun için, ma'na, bizimle beraber olduğun için sana teşekkür ederiz. Çok teşekkürler. Yani bizi kırmayıp programımıza katıldığın için derler. O anlamda yani. İlellika görüşmek üzere ve neltaki görüşürüz. Fi akrabi vaktin. Evet, akrabi en yakın, vaktin en yakın vakitte, en yakın zamanda mümkinin, evet mümkün olan. Mümkün olan en yakın zamanda görüşürüz demiş. Ayşe de demiş ki taban tabii ki inşallah. Fi emanillah, Allah'a emanet olun. Kevvin esileten cümleler oluştur, sorular oluştur. Anis sadakati arkadaşlık hakkında müsteinen faydalanarak nereden? Bil hivareyni sabikayni. Geçen iki diyalogtan faydalanarak arkadaşlık hakkında sorular oluştur. Vesel sor. Estikaeke arkadaşlarına neyi? Hâzihil esile. Bu soruları arkadaşlarına sor. Thümme istemi' sonra dinle ila ecvibetihim. İla ecvibetihim. Cevaplarını dinle ve ktubha onları yaz fil feragati boşluğa el atiye aşağıdaki boşluklara. Kema fil misal örnekte olduğu gibi. Hemen bakalım.
Es-sadikul asilü, gerçek arkadaş, nimetun azimetun, evet büyük bir nimettir. Len yeş'ura biha illa men yemlikuha. Sahip olandan başkasının bilemeyeceği, anlayamayacağı büyük bir nimettir. Bununla ilgili sorular ve cevaplar oluşturulacak. Bakalım. Men huve sadikul asil. Gerçek arkadaş kimdir? Evet. Yukarıda verilen cümlede cevap olarak yazılmış. Es-sadikul asilu ni'metun azimetun len yeş'ura biha illa men yemlikuha. Sahip olandan başkasının anlayamayacağı büyük bir nimettir. Evet, bir başka soru olarak şöyle oluşturabiliriz. Hel es-sadiku vatanun sagirun. Arkadaş küçük bir vatan mıdır? Naam, es-sadiku vatanun sagirun. Evet, geçtiğimiz diyalogları göz önünde bulunduracak olursanız böyle bir cümle söyleyebiliriz. 2. Men yahtacu. Kim ihtiyaç duyar? Kimler ihtiyaç duyar ile sadakati, arkadaşlığa? Parçada şöyle geçmekteydi. Küllüne, hepimiz, nehtacu, ihtiyaç duyarız, ile sadakati, arkadaşlığa. 3'e bakalım. Mâzâ kâlet. Ne söyledi Ayşetü, Ayşe anis sadakati, arkadaşlık hakkında? Evet. Galet Ayşetü, Ayşe dedi ki inne sadakate, arkadaşlık, mevdu'un, bir konudur, mühimmün, önemli bir konudur cidden. Çok önemli bir konudur dedi. Evet, soruda belki şöyle de diyebilirdik. Mâzâ kâlet Ayşe fi bidayetil kelam, yani konuşmanın başında ne söyledi desek belki daha uygun olabilirmiş. Çünkü giriş cümlesi olarak bunu söylemiş. Yani arkadaşlık önemli bir konudur çünkü diye devam etmişti. Evet, dörde bakalım. Hel yumkinu lil insan, insan için mümkün müdür el ayş, yaşamak, bidunis sadakati, arkadaşlık olmadan? Cevaba ne diyeceğiz? La yumkinu lil insani el ayş. Evet, insanın yaşaması mümkün değildir. Bidunis sadakati, arkadaşlık olmadan. 5'e bakalım. Ma hiye es sadaka. Arkadaşlık nedir? Evet, mahiyeti nedir? Es-sadakatü, hatırlarsanız diyaloğun sonunda geçmişti. Es-sadakatü, arkadaşlık, hiye ke aklin vahidin, bir akıl gibidir fi cesedeyni, iki vücutta. İki bedende bir akıl gibidir. Bu şekilde doldurabilirsiniz. Diğer sayfaya geçtik. İstemi' ilel ayetil kerime. Evet, ayeti kerimeyi dinle. Vel hadise şerife. Evet, hadisi şerifi.
Vel hadisi şerifi. Evet, hadisi şerifi ve ayeti kerimeyi dinle. Ve e'iduhume, onları tekrar et. Sümme mektubuhume, sonra onları yaz. Fi defterik, defterine. El ehillâ'ü. Evet, dostlar demek. Ehillâ, dostlar. Yevmeizin, o gün. Evet, kıyamet günü. Ba'duhum li ba'din adu. Birbirine düşman kesilecekler. Düşman olacaklar. İllel müttakîn. Takva sahibi olanlar hariç. Evet. O gün takva sahibi olan dostlar hariç diğerleri ne olacak? Birbirlerine düşman olacaklar. Evet, takva sahipleri hariç dostlar o gün birbirlerine düşman olacaklar. Hayrul eshabi. Evet, hadise geçelim. İndallahi. Arkadaşların en hayırlısı Allah katında. Hayruhum li sahibihi. Arkadaşına hayırlı olandır. Ona iyi davranandır. Ve hayrul cirani. Komşuların hayırlısı indallah, Allah katında. Hayruhum li carihi. Komşusuna hayırlı olandır. Yani ona iyi davranandır. Gum bi temsiliye. Evet, bir temsil yap. Ne temsili? Bernameç fil izaa. Radyoda bir program temsili yap. Anis sadakati. Arkadaşlık hakkında. Ma'a istikaik. Arkadaşlarınla beraber. Fis saffi, sınıfta. Müsteinen, faydalanarak bit temerini sabika. Önceki etkinliklerden, alıştırmalardan faydalanarak arkadaşlık hakkında sınıfta bir program yap. Radyoda program yap. Radyo programı yap denilmiş. Devam edelim. İkra eşşi'rel ati. Aşağıdaki şiiri oku. Thümme mektubuhu. Sonra onu yaz. Fi defterik, defterine. İlâ sadiki. Arkadaşıma. Linettefik. Evet, şu baştaki li bakın nasıl bir anlam katmış. Nettefik, birleşmek, anlaşmak, ittifak kurmak anlamına geliyor. Linettefik, birleşelim. Evet, yani Türkçe'de ona dilek kipi mi oluyordu sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Birleşelim, birlik olalım. İnne ma'an, biz beraberiz. Len nefterika. Evet, ayrılmayacağız.
Bil hubbi sevgiyle, vel merah neşeyle, ve dahki gülerek, vel ferah sevinçle, nemşi yürürüz, ma'an birlikte yürürüz. Nahki ma'an birlikte anlatırız. Ve nedrusul adab edebiyatlar çalışırız. Vel fünun sanatları çalışırız. Ma'an ma'an birlikte birlikte nekûnü oluruz. Ma'an gaden yarın beraberiz. Nekûnü. Evet, yarın da beraber olacağız. Bugün de beraberiz, yarın da beraber olacağız anlamında bir şiir. Devam edelim. Üktüb nassan kasiran. Evet, kısa bir metin yaz. Anis sadakati, arkadaşlık hakkında. Müsteinen faydalanarak, bittemerini sabika. Önceki etkinliklerden faydalanarak. Bakalım örnek cümlemize. Ene uhibbu. Ben seviyorum. Sadiki, arkadaşımı. Kethiran, çok. Ben arkadaşımı çok seviyorum. Lizalike, bunun için el'abu oynuyorum. Ma'ahu onunla. Daimen. Onunla daima oynuyorum. Evet, başka ne yazabiliriz? Nakra'ul kütübe. Kitap okuruz. Ve nedrus. Ve nedrusu ders çalışırız. Netecevvelü ma'an. Evet, tecevveli gezmek demek, dolaşmak demek. Ma'an. Evet, birlikte gezeriz. Uhibbuhu. Evet, ene de diyebilirsiniz başına. Ene uhibbuhu. Ben onu severim. Ve huve, ve o da yuhibbuni. Beni sever. Evet. Es-sadakatü arkadaşlık mühimmetün. Evet, önemlidir lena bizim için. Arkadaşlık bizim için önemlidir gibi başka cümlelerde yazabilirsiniz tabi. Evet, böylece birinci dersin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Önümüzdeki derslerde kaldığımız yerden inşallah devam ederiz. Hepiniz Allah'a emanet olunuz. Fi emanillah.